Alya?
Kurabiye.
Kurabiye mi?
Evet, kurabiye.
Niçin istiyorsun kurabiyeyi?
Ay bakar diyor kurabiye.
Balıklar kurabiye mi istiyor?
Evet.
Acıkmış, acıkmış değil mi?
Hayır, balıklar üşüyormuş.
Hayır.
Aa baba karınca ekmek getirdi.
Ben yiyorum.
Sen balıkları mı besliyorsun?
Evet, kurabiye istiyorum.
Ne vereceksin ona?
Kurabiye vereceğim.
Ama kurabiyemiz yok.
Ama biliyorum. Ama ben biliyorum.
Bundan mı istiyorsun bak? Ben sana ve abine kek yapmıştım. Onu mu istiyorsun?
Evet, ona.
Vereyim mi sana?
Evet, istiyorum.
Bunu mu atacaksın?
Evet, onu.
Hadi at bakalım. Yavaş. Küçük küçük mü atıyorsun? Balıklar kek yiyecekler mi sence?
Evet, yiyecek.
Tamam. Sen balıkları besliyor musun anneciğim?
Evet, besliyorum.
Neden? Sen balıkları çok mu seviyorsun?
Evet.
Ama çok çok koyma elini, çok koyma.
Ama ben balıkları besliyorum.
Tamam, balıklar zaten acıkırsa gelirler alırlar Alya. Sen düşebilirsin. Dikkat et.
Ama ben düşemem ki.
Düşemez misin?
Evet.
Hiç balık gördün mü şimdiye kadar?
Evet, gör. Aa, buradalar.
Neredeler?
Şurada. Siz bak.
Aa, orada balık mı var? Hani ben görmüyorum, bana da göster.
Bak. Bak.
Senin verdiğin keklere mi geliyorlar?
Evet, kekeye veriyorlar.
Belki de.
Hop bırakıyorlar.
Hoppala. Hadi at bakalım nasıl atıyorsun. Hop atıyorsun öyle. Öyle yapınca dibe mi gidiyor? Kekler uzağa mı gidiyorlar böyle? <laughs> Bay bay. <laughs> Aras da orada.
Bay bay.
Alyoş.
Ne? Al.
Şimdi bu balıklar bunları yiyince ne olacak?
Yiyorlar.
Ne olacak yediklerinde?
Şey, hop yiyecekler.
Ama ıslatma bizi. <laughs>
<laughs>
Yedikten sonra ne olacak? Büyüyecekler mi?
Yiyecekler.
Öyle mi? Sen balıkları çok mu sevdin? Arkadaşlara da gösterelim balıkları.
Bakın.
Bakın.
Yüzüyorlar.
Yüzüyorlar. Tamam Alya, şimdi bana geliyor su, yapma öyle Alya.
Ama insan...
Gözlüğüne bakayım senin. <gasps> Ne kadar güzel bir gözlükmüş o. Sen çok yoruldun, çok yardım ettin balıklara bugün ya.
Ama ben onu besleyeceğim.
Besleyecek mi?
Evet, besleyeceğim.
O benim güzel çocuğum, tamam.
Ben yardım edeceğim, yapacağız.
Tamam, ikimiz yapalım. O zaman arkadaşlara bay bay yapalım.
Bay bay.
Biz birlikte besleyelim. Hadi hoşça kalın de. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.